Turkuaz renginin bizlere ait oluşu, aynı zamanda da Kızılderililer için büyük önem taşıması bilinmektedir. Eski Türklerde gök rengi mavi olarak ifade bulması ve Mançurya denizinden Tuna Nehri'ne kadar yayılan alanı kapsayan Türkistan coğrafyasında milattan önce sekizinci yüzyıldan başlayarak günümüze kadar gelen çok sayıdaki mücevher eşyayı ve takıyı süsleyen turkuaz yani firuze taşıdır. Amerikan yerlileri için de turkuaz birçok anlam yüklenen önemli renklerden birisidir. Navajo kabilesi olarak bilinen A B D'nin önemli yerli kabilelerinden biri olan bu toplulukta turkuaz rengi ve taşları çok yaygındır. Turkuaz taşının ve renginin hemen hemen bizler gibi mutluluk, şans ve sağlığı temsil ettiğine inanılmaktadır. Cherokee olarak bilinen bir diğer önemli kabilede kıyafetler, mücevher ve ticari eşyalarda fazlasıyla kullanıldığına söz edilerek turkuaz taşının düşmüş gök taşı, su taşı, kutsama taşı gibi farklı adlarla tanımlandığından bahsedilmektedir. Batı toplumu turkuazı ticari İpek yolu sayesinde on üçüncü yüzyılda tanımış ve Türk kültüründe sıklıkla kullanıldığını tespit ettikten sonra da bu renge turkuaz yani Türk taşı adını vererek dünya literatürüne geçirmiştir.